Günde aşağı yukarı sekiz saat okuyan bir insandı.
on dördüncü İstanbul Edebiyat Festivali'nin e, ilk oturumunda edebiyat ve şehir diyerek e, başlayacağız söze.
Şehir ve insan. Bir adım ötesi şehir ve toplum, şehir ve tarih, şehir ve medeniyet halkayı giderek büyütürsünüz.
Şiir sever gençleri bize Erdem Beyazıt şiir şölenini sunacaklar. Hazırlarsa bir alkış alalım.
Bir çoban yıldızları sayıyor. Bir arabacı şapkasını atıyor havaya. Sabah oluyor, yalın ayak koşuyoruz yeni bir çağa.
Ve hafta boyunca Rasim ağabeyi konuşacağız. Rasim Özdenören'i konuşacağız.